Ocak transfer dönemi her zaman sürprizlerle dolu. Bu sene Türk futbolu Cengiz Ünder'in olası transferiyle çalkalandı. Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin kiralık transferi için anlaştığı söyleniyordu. Beşiktaş, hücum hattını güçlendirmek istiyordu. Teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer, Ünder'i önemli bir ek olarak görüyordu. Ünder geçen yaz Marsilya'dan Fenerbahçe'ye transfer olmuştu. Bonservis bedeli tam on beş milyon euroydu. Ünder yetenekli bir kanat oyuncusu, hızı ve çalımlarıyla biliniyor. Milli takımda da Türkiye'yi temsil etti. Kağıt üzerinde Beşiktaş'a uygun bir oyuncu gibi görünüyordu. Kulüp, Süper Lig tablosunda yükselmek istiyor. Şu anda altıncı sıradalar. Ünder'in piyasa değeri yaklaşık yedi buçuk milyon euro. Şimdiye kadar harika olmasa da iyi bir sezon geçirdi. Fenerbahçe formasıyla kırk maçta dokuz gol attı ve üç asist yaptı. Ancak işler kötüye gitti. Önerilen transfer Beşiktaş taraftarları arasında öfkeye yol açtı. Sosyal medya hoşnutsuzluklarını dile getirdikleri bir platform haline geldi. Taraftarlar topluca onaylamadıklarını dile getirdiler. Tepkiler herkesi şaşırttı. Beşiktaş taraftarları, Ünder'in kiralık transferinden hiç memnun değildi. Birçoğu endişelerini dile getirmek için sosyal medyaya başvurdu. Ana sorunlardan biri, Ünder'in sakatlık geçmişiydi. Geçen sezonun önemli bir bölümünü sakatlık nedeniyle kaçırdı. Taraftarlar, formunu ve dayanıklılığını sorguladı. Süper Lig'in taleplerine dayanıp dayanamayacağından endişelendiler. Bir diğer tartışma konusu da Ünder'in Fenerbahçe'deki rolüydü. Mevcut kulübünde garantili bir ilk on bir oyuncusu değildi. Beşiktaş taraftarları, kulüplerinin neden başka bir yerde yedek görülen bir oyuncuyu istediğini merak etti. Ünder'in umdukları türden üst düzey bir transfer olmadığı hissi vardı. Eleştiriler yalnızca Ünder'e yöneltilmedi. Bazı taraftarlar kulübün yeni yönetimini de hedef aldı. Beşiktaş'ın hangi yöne gittiğini sorguladılar. Sosyal medyadaki tepkiler zehirli bir atmosfer yarattı. Taraftarların görüşlerinin göz ardı edilemeyeceği kısa sürede anlaşıldı. Sosyal medyadaki tepkiler, Cengiz Ünder üzerinde derin bir etki yarattı. Bir oyuncunun bu kadar olumsuzluğun hedefi olması asla kolay değildir. Haberlere göre, Ünder eleştirilerin şiddetinden dolayı şaşkına döndü. Beşiktaş'a katılma ihtimali onu heyecanlandırmıştı. Bunu kariyerini yeniden canlandırma şansı olarak görüyordu. Ancak taraftarların tepkisi, istenmeyen ve takdir edilmeyen hissetmesine neden oldu.
Ünder'in moralinin bozulması anlaşılabilir bir durum. Sonuçta futbolcular da insan. Herkes gibi onların da duygu ve düşünceleri var. Sürekli eleştiri ve olumsuzluk, ruh sağlıklarını olumsuz etkileyebilir. Bu durumda, sosyal medyadaki tepkiler, Ünder'in geleceğine gölge düşürmüş gibi görünüyor. Bunun sahadaki performanslarını nasıl etkileyeceği ise henüz belli değil. Son haberler, kiralık transferin artık iptal olduğunu gösteriyor. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı, kulübün transferi sürdürmeyeceğini doğruladı. Başlıca engel olarak Ünder'in maaş taleplerini gösterdi. Görünüşe göre Beşiktaş, oyuncunun maddi beklentilerini karşılamaya istekli değildi. Ancak bazı kaynaklar, taraftar tepkisinin de kararda rol oynadığını öne sürüyor. Kulüp yönetiminin taraftarlar arasında daha fazla huzursuzluğu önlemek için geri adım atmaya karar vermesi muhtemel. Peki, Cengiz Ünder için sırada ne var? Şimdilik bir Fenerbahçe oyuncusu olarak kalıyor. Ancak kulüpteki geleceğinin belirsiz olduğu açık. Başarısız transfer hikayesi herkesin ağzında buruk bir tat bıraktı. Ünder'in Fenerbahçe taraftarlarının güvenini ve desteğini yeniden kazanıp kazanamayacağı ise henüz belli değil. Kesin olan bir şey var ki, Ocak transfer dönemi yine ilginç bir hikaye ortaya çıkardı.